Evet. Şimdi başlığımızı attık eksilen sayıyı bulma diye. Şöyle bilmediğimiz eksilen sayıya, bilmediğimiz sayıya kutucuk diyelim. Kutucuktan üç çıkıyor ve dört kalıyor. Tamam mı çocuklar? Hangi sayıdan üçü çıkartırsak dört kalır. Hı. Şimdi buradaki kutucuk olan bilmediğimiz verilmeyen sayıdan üçü çıkartıyoruz. Yani buradaki sayı üç tane ne olmuş oluyor? Eksilmiş oluyor değil mi? üç tanesi içinden çıkmış oluyor. Çıkan buradan mesela işte ceviz olduğunu düşünün. Bu cevizlerden üç tanesini çıkarttığımızda, başkasına verdiğimizde buradaki cevizler eksilmiş olur değil mi? O zaman biz çıkarma işleminde bu sayıya çocuklar eksilen sayı diyoruz. Tamam mı? Buradaki sayıya, ya da ben bunu şu şekilde yazabilirdim. Değil mi? Yine ikisi de aynı çocuklar. Birisi yan yana, birisi bu şekilde alt alta. Bir sayıdan üç çıktı. Kaç kalmış? dört kalmış. Cevizlerim var. Bu cevizlerimden üç tane eksilttim. üç tane çıkarttım. dört kaldı. Yine burada aynısı, cevizlerimden üç tanesini aldım. Çıkarttım. Geriye dört kaldı. Buradaki sayı, yani buradaki miktar eksildi değil mi? O zaman çocuklar bir çıkarma işleminde buraya biz ne diyoruz? Eksilen sayı diyoruz. Bu da aynı şekilde. Burası eksilen sayı. Tamam mı? Eksilen. Yani kısaca E diyelim. Yani kısaca biz buna ne diyelim? E. Eksilen. Şimdi bizim geçen yıllarda öğrendiğimiz bir şey vardı değil mi? Bir formülümüz vardı. Eksilen, bu da ne? Üç tanesi çıktı içinden. Bu, buna ne diyoruz? Çıkan sayı. Bu ise arasındaki fark. Değil mi? Bu da fark. Şimdi çıkan sayıya ne demiştik? Ç demiştik, değil mi? E, Ç. Bizim gizli formülümüzdü bu. Değil mi? E, Ç. Biz nasıl yapıyorduk? Buradan bir şeyi tahmin ediyorduk, değil mi? Eksilen sayı, çıkan sayı. Şimdi eksilen sayıyı bulmak için siz hepiniz ne yaptınız? Hangi sayıdan üç çıkartırsam dört kalır? Baktık hemen.
dördün üzerine burada çıkartmıştık ya, dört kalmıştı. Şimdi bu çıkarttığımız bu çıkarttığımız cevizleri diyelim. Geri verirsek buraya ne olur? En baştaki eksilmeden önceki miktarı buluruz. O zaman bu cevizleri tekrar geri verelim. Yani dördün üzerine üçü tekrar koyalım, ekleyelim. Bu sefer ne olur? Hangi işlemi yapıyoruz? Buradaki sayıyı bulmak için, eksilen sayıyı en baştaki halini bulmak için toplama işlemi yapıyoruz, değil mi? Eksilen sayıyı bulmak için ne yapıyoruz çocuklar? Eksilen sayıyı bulmak için eksilen sayı eşittir diyelim. Çıkan sayı ile farkı toplayarak eksilen sayıyı buluyoruz. Anlaştık mı? Ya da ee, nasıl yapabiliriz? Şu şekilde de yapabiliriz. Çıkan fark topladığımızda bize eksilen sayıyı verir. O zaman hadi bakalım yapalım. Çıkan kaç çocuklar? Eksilen sayı dedik, eşittir. Çıkan kaç? üç. Fark kaç? dört. O zaman üç dört daha nedir? yedi. Eksilen sayı demek ki neymiş? yedi. Koyalım bakalım doğru mu? E, bunun üzerine yedi koyarsak yediden üç çıktı. dört kaldı. Yine aynı şekilde burada da bu şekilde yapabiliriz. üç, dört toplayalım. yedi. Demek ki eksilen sayı kaçmış? yedi. Mesela şöyle, bunu bilmiyorum. on beşi çıkardım. on iki kaldı. Hemen ne yapıyordum ben bunu? Biliyordum artık. Eksilen çıkarma işleminde eksilen nerede, çıkan nerede biliyorum. En üstteki eksilen, sonra çıkan. E, Ç. E'yi görünce aklımıza ne geliyordu çocuklar? Evet çocuklar. E'yi görünce aklımıza ekleme gelecek. Yani bunu bulmak için ne yapacağız? Ekleyeceğiz. Hangileri ekleyeceğiz?
Öğretmenim.
Yani ekleme, yani toplama. Bunu görünce top bir dakika, bunu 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 görünce ne yapacağız?
Öğretmenim.
Toplama işlemi yapacağız. Yani hangi neleri toplayacağız? on iki ve on beşi çıkan ve farkı toplayacağız. Tamam mı? Eksilen neydi? Şöyle diyelim, eksilen hemen çıkan ile farkın toplamı. Eksilen sayı şöyle E diyelim. Ekleme. Buraya yazmıştık. on beş artı on iki kaçtır çocuklar on beş artı on iki? beş. Hatta bunu zihinden yapabiliriz çocuklar. Önce onlukları toplayalım. on, yirmi, B, o dursun kenarda. beş, iki daha yedi, yirmi yedi. Demek ki eksilen sayı kaçmış? yirmi yedi. Tamam mı? Böyle bir şey gördüğümüzde eksilen sayıyı bulmak için her zaman eksilen ekleme. Oradan aklımıza gelecek. Tamam mı? Hemen şimdi e, birkaç tane hemen örnek yapayım. Bu e, her zaman bu kural bu şekilde. Sa- hangi sayılar olursa olsun hiç önemli değil. Şimdi ben buraya size birkaç tane örnek yapayım. Mesela yüz yirmi altı eşittir üç yüz kırk beş, iki yüz on yedi eksi yüz altmış iki. Yine bir tane daha şöyle yapalım. Bakalım kaç dakikamız kalmış. altı dakikamız güzel. Ee, iki yüz yetmiş beş, dört yüz on sekiz. Bir tane daha yapalım hadi. Tamam. Evet, şimdi hemen bir çıkarma işlemi gördüm. Çıkarma işleminde artık ben bunların isimlerini biliyorum değil mi? Geçen seneden de biliyordunuz. Eksilen E yazıyorum kısaca. Bu çıkan, bu da fark.
Kan.
Fark. Şimdi eksileni bulmak için, yani E, bakın bunu bulmak için formülüm ne? E, ekleme. Yani toplama yapacağım. Hemen buradaki sayıları ne yapıyorum? Toplayarak buluyorum. Toplayalım bakalım. yüz yirmi altı, üç yüz kırk beş daha, altı, beş daha, on birin biri, elde var bir. Buraya yazdık. iki, dört daha altı, bir de elde yedi, üç, bir daha dört. Demek ki neymiş? dört yüz yetmiş bir. Bakın çocuklar, neden topladım ben bunu? Tekrar söylüyorum. Buradaki sayı eksildi. Ne kadar eksildi? Çıkan sayı kadar. Yani yüz yirmi altı kadar eksildi bu sayı. Cevap üç yüz kırk beş. Yani bu çıktıktan sonra üç yüz kırk beş kaldı. Şimdi eksilen sayıyı bana soruyor. Benim bu, bunu bulmak için ne yapmam lazım? Yaptığım işlemin tersini yapmam lazım. Yani üç yüz kırk beşe bu sefer eksilenden çıkan yüz yirmi altıyı eklersem tekrar eksileni bulurum. Geri dönüyorum yani. Onun için üç yüz kırk beşin üzerine çıkan kadarını, yani yüz yirmi altıyı ekledim ve dört yüz yetmiş biri buldum. Eksilen sayıyı buldum. Şimdi burada ne yapacağız yine? Çıkarma işlemi E, Ç, F. Eksilen çıkan fark. Hemen baktım E eklemeydi. Bunu bulmak için ekleme yapmam lazım. Yani toplama yapmam lazım. Hemen toplayacağım o zaman. iki yüz on yedi, yüz altmış iki topluyorum. Bakalım nasıl topluyorum. yedi, iki daha dokuz. bir, altı daha yedi, iki, bir daha üç. Demek ki cevap neymiş? üç yüz yetmiş dokuz. Anlaşıldı mı? Şimdi ne yapıyoruz çocuklar? dokuz, hemen ne yapıyorum? E, Ç, F. Değil mi? Çıkartma işleminde buydu çocuklar. Çıkarma işleminde her zaman bizim e, formülümüz bu. Yani bunları yazıyoruz. Ondan sonra çok kolay bir şekilde işlemimize devam ediyoruz. Verilmeyen hangisi çocuklar? Verilmeyen. Çıkan sayı. Şimdi eksilen sayı verilmeseydi ne, ne yapacağımı biliyordum. E'den ekleme yapacaktım. Çıkan sayı Ç'nin formülü neydi? Yani Ç'nin açılımı neydi bizim? Ç'yi görünce de çıkarma yapacak.
Öğretmenim.
Buradaki sayıyı bulmak için de ne yapacağız? Çıkarma işlemi yapacağız. Bizim formülümüz buydu. O zaman çıkarma hangi sayıdan hangi sayıyı çıkartacağız? Tabii ki büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartacağız. Yani eksilenden e, farkı çıkartacağız. Tamam mı? Bunu bulmak için dokuz yüz altmış sekizden yüz yetmiş ikiyi çıkararak buradaki sayıyı bulabiliriz. altı, altıdan yedi çıkmaz. Ne yaptık? Yüzlüğe gittik. Yüzlükten on tane onluk aldık. Bir yüzlük on onluk biliyorsunuz. on tane onluğu buraya koyduk. altı iken on altı oldu burası. on altıdan yedi çıktı. dokuz kaldı. Buradan aldığımız için sekiz kaldı burada. sekizden bir çıktı yedi. Demek ki burası neymiş? yedi yüz doksan altı. Tamam çocuklar, bu şekilde yapıyoruz. Anlaştık mı? İkisinin farkını burada toplama, burada ise burada ise çıkarma yapıyoruz bulmak için.
Anladım. Anlaştık.
Evet. Dersimiz bugünlük bu kadar. Bunları